Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Dark Riddle oynayacağız. Şöyle. Arkadaşlar yapabilirsem her çarşamba günü çekmeye çalışacağım. Bu arada. Tamam kanka, açtım kanka. Ama açtım ya, ne istiyorsun? Buraya git diyor. Tamam gittim. Bu ne lan? Abla nasılsın? Abla ne anlatıyorsun? Bunu mu al? Nereden alacağız? He, hatırladım hatırladım. Kutuları birleştirip çıkıyorduk. Tamam hatırladım. Bu ne? Polis amca ne yapıyor? Polis amca bizi görmeyecekti değil mi? Öyle bir şey oluyordu. Bak biraz hatırlıyorum böyle. Polis amca git artık ya. Polis amca ne zaman gideceksin? Ama çıktım ya. Gitti mi? Ha, gitmiş bu. Oğlum bir şey diyeceğim. Bunu biraz değişik yapmışlar. Bu niye böyle olmuş? Uçağı komşunun bahçesinden al. Tamamdır. Aldım. Tamam izleyelim, bir izleyelim. Şuna bak şuna. İnşallah şey olur. Neydi? Boğazına kaçar. İşte boğazına zaten kaçıyor ya. Ya tamam boş ver işte. Lan ne oluyor? Adam öldü. Bir elma al. Elma nerede kanki? Kankam elma nerede? Burada. Alalım kanki elmayı. Aldım kanka. Aldım kanka. Nereye atacağız kanka? Buraya mı? Atalım kanka. At kanka. Aa! Kilitli mi? Lan kaldım ya. Koridordaki raftaki anahtarı alın. Al. Al şunu. Oğlum al şunu. Ne oluyor bakalım. Abi jumpscare atma ya. Bana bırakma sakın bunu. Burada. Kanka ben ne yapayım şimdi burada? Lan lan çık önümden. Abi bu ne? Lan nasıl kilitli adam? Oğlum ne oluyor? Baga girdi bu.
Oğlum. Ama baga girdi, ben saymam, bu ne ya? Arkadaşlar orada nasıl çıkayım ben? Ne yapayım orada? Çok saçma bir şey oldu. Tamam, demek ki işte adama bir şey attığımız zaman baştan mı? Bu ne bu arada? Ne oluyor lan? Amacı ne? Amacı cisme yönelt mi? Kilitli mi? Ha doğru ya oğlum. Ya ben niye bu kadar mal şeyleri yapıyorum? Al kankam. Gel. Abi. La gitsene. Abi bu niye burada? Ama bu niye gitmiyor? Polis amca ne haber? Püf, çok kötü kokuyor. Oğlum gitsene şuradan. Abi ben başka yerden girmem gerekiyor. Burası neresi lan? Bekle bir dur. Keşke girebilsek. Bu ne? Ha bu çantadan bunu geç, boş ver. Oğlum bak ben gireceğim de amacı cisme yönelt diyor. Yönelttim kanka. Yöneltemedim pardon. Tamam kanka. Lan! Oğlum. Kapıyı açmaya çalışın diyor. Acaba kapıyı nasıl açabilirim ben? He? Ben kapıyı nasıl açabilirim bu durumda? Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bir şey söyleyin. Oğlum ben ne yapacağım? Ya abi orada adam da çıkmıyor ki ama ben ne yapayım? He? Ya ben böyle ya no, oğlum yakalanacağım lan, yakalanacağım. Ya niye arkamıza bakamıyoruz bu arada? Bunu da alamıyoruz Allah'ım. Geliyor lan, geliyor. Elma. Elma al. Elma al. Tamam. Şimdi ben sana bu elmayı atmaz mıyım? Bekle sen şimdi, gel benim önüme. Bekle sen gel şimdi. Bak ben elmayı sana nasıl atıyorum. Gel lan. Gel lan. Ha gel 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 gel. Lan nasıl atıyoruz? Attım ya. Ay, oğlum attım ya, attım ya. Ya yeter lan. Ver lan şunu.
Dur, elma var mı? Bir şey bulacağım, bunu atacağım, dur. Bir şey var mı? Bu ne lan? Oğlum burası neresi? Arkadaşlar değişik bir yer buldum. Bakalım. Niye bakamıyoruz? Neyse. Burası. Aa, Bayan Agatha. Bayan Agatha ne haber? Bayan Agatha. Oğlum. Bu değişmiş lan. Dark Riddle 1. Burada kim var? Peter mi? Uy Peter. Haydi'deki Peter herhalde. Bak ben şunu anlamıyorum. Adam burada bug'a girmiş. Baksana ben ne yapacağım? Amacı cisme yönelt diyor. Abi yönelttim ya. Lan 2 saattir açmak için tıklayın diyormuş. Ben de tamam tıklıyorum ya kanka. Oğlum ne yaşıyor bu? Şimdi gideceğim. Bu yakalayacak beni. Lan. Oradan nasıl tutuyor? Oradan nasıl tutuyor? Arkadaşlar biz bu bölüm herhalde hiçbir şey yapamayacağız. Bak ben ne yapacağımızı anlamadım ki. Kaçmak için ne anahtar mı diyor, bir şey diyordu orada. Ne oluyor oğlum? Orada niye öyle bug'a giriyor? Bak ben onu anlamıyorum. Tipe bak ya. Abi yavaş. Kim öksürdü lan? He, bu öksürdü. Böyle diyor. Bak buraya git diyor. Gittim. Tamam. Ya kutuyu o sarı yere mi atacağız? Herhalde öyle bir şey yapacağız bak. Oğlum çık önümden. Olmadı. Bir daha deniyoruz. Oldu. Çok saçma sapan bir şey yaptım. O yüzden o saçma şeyi şimdi... Yeter lan, ben şuradan gireceğim bu arada. Ben şuradan gireceğim. Hem neden biliyor musun? Beni yakalaması biraz zor olur. Çünkü o ta orada ya. Bak şimdi izle bak buraya. Görmedi.
Ha! Lan görmedi. Bekle şimdi dur. Ben buradaki önemli şeyleri falan toplayayım. Beni görmedi, çok iyi oldu. Burası niye açılmıyor? He, kart lazım. Burayı da birazcık hatırlıyorum. Aynen. Bir kart falan okutuyorduk, öyle giriyorduk, bir şeyler vardı. Bu ne? Bu bizim drone değil mi? Buraya git diyor. Gideyim hocam. Buraya geldim. Amacı cisme yönelt diyor. O ne biçim şey oğlum? Silah yok ki bende. Neyi cisme yönelteyim onu anlamıyorum ki. Mezar var lan burada. Ya dur, şu şurada değil mi? Oğlum mezar var. Bu adam çok, yani neyse. Bu toprak mı? Tabut. Başka yere gitmeliyim mi? Arkadaşlar bana ne yapacağımı bir söyler misiniz lütfen? Bu arada hala görmedi. Bak ne yapacağımı anlasam olacak da. Lan buraya giriyorum. Ya abi ben gidiyorum ya. Aa, geliyor. Lan koşsana koşsana. İşte şimdi ben naneyi yedim. Tamam. Bekle. Bekle. Bekle.
Orada bir şey yapacağız da işte ne yapacağım? Attım. 5 saniye semsemlemiş. Semsem mi bilmem ne işte. Açmak için kıtlayın diyor. Bilmem neler diyor. Ne oluyor oğlum? Aa! Aa! Uy, yedim mi fake'i? Yedim mi şimdi fake'i? Bak ben ne yapacağım? Ben ne yapacağımızı anlasam bak yapmaya çalışıyorum. Ama anlamadım ben ne yapacağımızı. Amacı cisme yönelt diyor. Kanka neyi cisme yönelteceğim? Ne diyorsun? Çık. Nasıl görmedi şu an o beni? Nereye gitti lan? Arkadaşlar ne yapacağız? Lütfen söyleyin. Oğlum hiçbir şey anlamadım ben. No kids diyor. Ben çocuk giremez diyor ama ben giriyorum. Ha. Bence yerden bir şey bulup oraya atacağız. Bekle bak şurada elma var. Elmayı buraya atarsam ne olur? Hocam ben niye hiçbir şey anlamıyorum? Tam bu orada öyle değişik değişik duruyor. Ben de şuraya geçip ne yapacağımı düşüneyim. Şimdi. Kanka bak diyor ki amacı cisme yönelt. Kilitli diyor. Oğlum bu da kilitli diyor. Lan ben ne yapacağım onu söyle, ne yapacağım? Arkadaşlar bana söylesenize ne yapacağımı.
Bekle lan, elma lazım bana. Bana elma lazım. Şurada elma var değil mi? Görür mü oradan? Eyvah, görecek oradan bu arada. Görmedi. Güzel. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şuraya girmeye çalışacağım. Ama yok yok, şimdi harbi camı kıracağım ve giremeyeceğim oraya. Zorlayacağım. Kanka bas bas. Anladı bu arada, anladı anladı. Lan oradan ne ara geldi? Oradan ne ara geldi? Ha doğru ya, camın sesini duydu koştu o yüzden. Şurada kutu var. Şimdi sen öyle bir güzel zorlayacaksın ki. Dark Riddle. Dark Riddle amca. Zorladın değil mi? Ne oldu? Ne oldu lan? Ha, ha, ne oldu? Ne oldu? Ağlamış öyle. Öyle otur şimdi orada. Arkadaşlar bu bölüm buraya kadardı. Bak bu başlangıç videosuydu. Ne yapacağımızı ben anlamadığım için şu an yapamadım. Bana yorumlarda yazın. Oğlum ne yapacağım? Hiçbir şey anlamadım ben. Bak. Cisme amacı cisme yönelt diyor. Ben neyi cisme yönelteceğim? Bir onu söyleyin bana. Sonra devam edeceğiz. Hadi kendinize bakın. Bay bay.